Kamyon dostum, kasan doldu. Artık ormandaki havuza boşaltabilirsin. Teşekkürler kepçe. Hemen vincimi kaldırıyorum. Lastiklerinin bijonlarını da iyice sıkalım. Artık bu arabamız da tamam. Sana iyi yolculuklar kurtarma vinci.
Teşekkürler Nail Baba.
Wow. Bu arada etrafta çok dağıldı. Yeni tamire gelecek araba buraya ulaşmadan etrafı iyice toparlayayım. Küçük el aletlerini de küçük çantaya koyalım.
O? Yol bitti. Peki ben bu göle nasıl çıkacağım? En iyisi geri geri çıkmayı deneyeyim.
Lastiklerim zorlanıyor. Artık dökebiliriz.
Olamaz. Tekerleğim düştü. Oo, gidemiyorum. İmdat! İmdat!
Hey, bu da kim?
Vinç dostum, yardım et. Tekerleğim fırladı. Gidemiyorum. Anlaşıldı. Merak etme. Seni nereye götüreceğimi çok iyi biliyorum. Lastiğini kasana koyalım. Hop. Şimdi de seni kavrayalım. Hop. Yukarıda fazla korkma dostum. Seni bir an önce Nail Baba'ya ulaştıracağım. Tamam. Hey. Hey, bu biraz önce gönderdiğim vinçin sesi. Acaba tekrar bir sorun mu oldu?
Nail Baba, Nail Baba, baksana kimi getirdim.
Hey, olamaz. Kamyonun lastiği düşmüş. Hadi ona hemen yardım edelim ve lastiğini yerine takalım. Gel bakalım kamyoncuk. Hop. Kancadan çıkaralım. Kamyoncuk, senin hemen lastiğini yerine takalım. Bakalım sana göre uygun. Oo, bu çok büyük. Hemen senin için sipariş vermeliyiz. Nail Baba dur dur. Hiçbir yere arama. Onun lastiğini kasasına koydum ben. Peki o zaman kendi lastiğine bakalım. Evet. Buradaymış. Nasıl da görmemişim ben onu. Gel bakalım kamyon. Hop. Şimdi seni diğer tarafına yatıralım. Evet. Lastiğini dingiline takalım. Hop. Şimdi üstten bir çekiç vuralım. Bir daha yerinden çıkmaması için iyice sağlamlaştırmalıyız.
Artık hazırsın kamyon. Gidebilirsin. Teşekkürler Nail Baba. Artık işimiz bitti. Bu kamyon çok temizmiş. Önceki kamyonda çok yağ vardı. Her yerim simsiyah oldu. Güle güle. Hoşça kalın.